Ay yıldızlı Türk bayrağı Mısır'ın başkenti Kahire'de dalgalandı. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Üroloji-Nefroloji Zirvesi'nin onur konuğuydu. İlgiyle karşılandı. Haberal Türkiye'de organ nakli sürecini anlattı. 1980'lerden itibaren katkısını hiç esirgemediği Orta Doğu'ya desteğini bir kez daha yineledi. Ve ilk kez bir bilim insanına layık görülen Yaşam Boyu Başarı Ödülü'yle gururlandırdı ülkesini. Yurda dönüşünde Kanal B'ye konuştu ve bu başarısını da ülkesine atfetti.
Ay yıldızlı Türk bayrağı Mısır'ın başkenti Kahire'de dalgalandı. Profesör Doktor Mehmet Haberal, Üroloji Nefroloji Zirvesi'nin onur konuğuydu. Uluslararası konuşmacı olarak Türkiye'yi temsil etti. Mısır'da ilk kez bir bilim insanına layık görülen Yaşam Boyu Başarı Ödülü'yle gururlandırdı ülkesini. Hükümetten üst düzey isimlerin de katıldığı zirvede ilgiyle karşılandı Profesör Haberal. Açılışta kısa özgeçmişi yayımlandı önce.
Born in 1944 in the village of Haçapit, nestled in Rize's Pazar district on Turkey's Black Sea coast, Professor Dr. Mehmet Haberal would grow to become a pioneer, changing the course of medical history. On November 3, 1975, he performed Turkey's first living donor kidney transplant. Then on October 10, 1978, the first cadaveric kidney transplant using an organ supplied by the European Transplant Foundation. He changed the medical literature of the world.
Daha kürsüye çıkmadan alkış sesleri Haberal için yükseldi.
Professor Haberal has been honored around the world. His name now etched in the chronicles of medical achievement.
Profesör Doktor Haberal, Türkiye'de ve dünyada organ nakli sürecini anlattı. 1500'ün üzerinde katılımcı dikkatle dinledi Haberal'ı. Hayat bağışlayın diyerek organ bağışı çağrısında bulundu.
I'm really very pleased and honored to be here with you. Thank you all.
Ve gurur anındaydı sıra. Cumhurbaşkanı Sağlık Danışmanı Profesör Doktor Muhammed Avad Tag Eldin ile Kongre Başkanı Profesör Muhammed Salah Eldin Zaki Yaşam Boyu Başarı Ödülünü Haberal'a takdim etti.
Profesör Doktor Haberal konferansının ardından Cumhurbaşkanı Sağlık Danışmanı Profesör Doktor Muhammed Avad Tak Eldin, Sağlık Koruma Danışmanı Abdel Futtah El Sisi ve Mısır Medikal Konsey Başkanı Profesör Muhammed Lotaif'le bir araya geldi. Teşekkürle uğurlandı Mısır'dan. Haberal'ın zirveye katılımı ve ödülü Mısır basınında da geniş yer buldu. Yoğun ve verimli geçen programın ardından yurda dönen Haberal, zirveyi Kanal B'ye değerlendirdi. Orta Doğu'daki organ nakli faaliyetlerine dikkati çekti. Mısır'a desteğini yineledi, yaşam boyu başarı ödülünü ülkesine atfetti.
Ne mutlu ülkemiz var. Ve bu ülke olduğu için bütün bunları yapıyoruz. Onun için bu ülkeyi kuran o Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi ve o Lozan'da bu ülkenin tapusunu olan o İsmet Paşa, o arkadaşlarını her zaman rahmetle, şükranla anarım. Hakikaten ya, bu ülkemiz olduğu için biz bu ülkemize hizmet ediyoruz, bu ülkemize eserler kazandırıyoruz ve bu ülkemizin ay yıldızı bayrağını dünyanın her yerinde tepede dalgalandırıyoruz. Kronik organ hastalıkları her zaman her yerde ülkenin diğer tarafında ülkemize başı başına bir sorundur. Her zaman söylüyoruz, hasta çok, yeter kadar organ yok ama çok şükür Allah'a ki bugün artık bu hastaların çaresi var. Onlara işte organ takıyoruz, onların işte dokularını yerlendiriyoruz ve yeniden yaşam yolculuğunu başlatıyoruz. Mısır'da nefroloji, transplantasyonla ilgili önemli faaliyetler var. Bunlar transplantasyonlar yapılıyor. Yalnız orada tabii ölen insanların organlarından yararlanılamıyor. İşin önemli tarafı ama çok şükür ya biz işte 50 sene önce ülkemizde işte transplantasyonları işte başlattık ve çok mükemmel yasalar çıkarttırdık. Hakikaten o konuda katkısı olan herkesi, aramızdan ayrılanları rahmetle şükranla anıyorum. Yaşamı devam edenlere de teşekkür ediyorum. Ve insanlarımızı başka ülkelere, başka insanlara muhtaç etmiyoruz. Bu önemli. Ve ne diyorum? Bu ülkemizde yapılamayacak çok az şey var. Ve bu ülkemizde hiç kimse bana mazeret beyan edemez. Ben sadece ülkemizde faaliyet göstermiyorum. Aynı zamanda 80'li yıllardan beri Orta Doğu'yu, daha sonra 2000'li yıllarda Orta Asya'yı birleştirdik. Bu bölgeyi olduğu gibi birleştirdik ve artık hakikaten iletişim çok önemli.
Bilgi paylaşımı çok önemli. İşte zaman zaman kongreler düzenliyoruz, ediyoruz. İşte bu senede işte yine yıllar önce kurmuş olduğumuz Orta Doğu Organ Nakli Derneği'nin kongresi, 19. kongresini inşallah Kasım ayında düzenleyeceğiz ve ülkemizde de organ naklinin 50. yılını kutlayacağız. Bu kongre esnasında da işte ben bir konferans verdim. Arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onlar da işte bana işte ömür boyu işte başarı ödülü takdim ettiler. Ama benim için önemli olan hakikaten ülkemin ay yıldızı bayrağını en tepede dalgalandırmak değil. Ve onu yaptık. Tabii hasta çok, yeteri kadar organ yok. Ve o konuda ne gerekirse biz size katkı sağlamaya devam edeceğiz dedik. Hatta onlar dedim ki bakın işte ne zaman istiyorsanız Başkent Üniversitesi'ne gelin, biz her konuda yardımcı olacağız. Araştırma mı yapacaksınız? Domuz var, tavşan var, at var, her şey var. Gelin biz size katkı sağlamaya devam edeceğiz ki birçok kronik organ hastası burada da yaşamını devam ettirsin. Tabii ben bütün bu işlerin işte organizasyonunda Feyyaz Bey arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. O da çok yoruluyor ama hakikaten yani önemli olan ülkemiz ve tekrar tekrar söylüyorum, ne mutlu ülkemiz var ve bir kere daha bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşlarımız, aziz şehitlerimizi rahmetli şükranla anıyorum.
Estağfurullah.
Size de teşekkür ediyorum.
Mısır ziyaretinde Profesör Haberal'a eşlik eden, çektiği fotoğraf ve görüntüleri Kanal B ile paylaşan Başkent Üniversitesi Genel Koordinatörü Feyyaz Artukoğlu da izlenimlerini aktardı.
Gerçekten kongrenin onur konuğu olarak davet edildi ama tüm katılımcılara, ki 1500'den fazlaydı, çoğu Arap ülkelerinden olmak üzere, hatta dünyanın diğer ülkelerinden, İngiltere'den, Amerika'dan gelen kişiler de vardı. Mısır yönetiminin üst düzey kişileri vardı. Bir hayli kalabalık bir kongrenin onur konuğu sevgili hocamızdı. Onun için ben o kadar mütevazı olamayacağım. Kusura bakmasın hocam. Gerçekten damga vurduk. Hocamın çok kısa bir özgeçmiş filmini izledikten sonra salon yıkıldı alkıştan. Tabii ki orada duygulanmamak mümkün değil. O filmdeki Türk bayrağının alkışlanması, herkesin çok aşırı ilgi göstermesi ve Bu zirvede ilk defa Mısır'da bir kişiye yaşam boyu başarı ödülü verilmesi, ilk defa veriliyor böyle bir ödül. İyi ki var hocamız. Hocam yorulmaktan bahsediyor da vallahi yorulan kendisi, ben ne yapıyorum ki?
Evet, çok çok teşekkür ederim. Gerçekten.
Teşekkür ediyoruz.
Gerçekten size teşekkür ediyorum.
İyi yayınlar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun. İşte bu.
Sağ olun.
Profesör Doktor Mehmet Haberal 29-30 Mayıs tarihlerinde düzenleyeceği Yanık Kongresi'nde dünyayı Ankara'da buluşturacak. Türkiye'de organ naklinin 50. yılını da Kasım ayında yine Ankara'da düzenleyeceği MESOT Kongresi ile taçlandıracak.